Efendim, dijital gelecekte sizce bizleri neler bekliyor?
Dijital demokratikleşme diyorlar buna. İnsanlar her türlü dijital kaynağa demokratik bir şekilde erişebiliyorlar. Bu fayda anlamında kullanıldığında çok güzel çıktıları olan fakat kötü niyetli insanların eline geçtiğinde de önemli olumsuz etkileri olan bir imkan. Dolayısıyla şu an teknoloji gelişirken, örnek veriyorum, yapay zeka, bulut bilişim, bir sürü hani hepimizin işini kolaylaştıran teknolojik geliştirme olmakla beraber bu tür geliştirmelerde güvenlik asla akıldan çıkartılmamalı. Özellikle kişisel verilerimiz çok hassas olunan konular veya devlet, kamu, özel sektör nerede çalışıyorsak çalıştığımız kurumla ilgili veriler, bunların güvenliği konusunda hassasiyetimizin olması gerektiğini düşünüyorum. Geliştirmelere açık olalım fakat güvenliği unutmayalım.
Efendim, son olarak bu ortamı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye Bilişim Derneği, biraz önce arkadaşlarla da konuşuyorduk. Gerçekten bizleri hani biliyorduk ama bu kadar da değilmiş yorumunu yaptığımız. Türkiye'nin her kesiminden çok farklı illerden gelen arkadaşlar gördük. Bir de hani birçok etkinlikte yer alıyorsunuz. Bakan gözlerdeki ateşi hissetmek heyecanlandırıcıydı. Arkadaşlar 1,5-2 saattir ayakta sohbet ediyoruz ve keyifle hiç yorulmadık. Çok gerçekten farklı profillere hitap eden, daha da genişletilmesi gereken bir oluşum bu. Biz de bunun parçası olmaktan dolayı mutluyuz. Teşekkür ediyoruz.